Değerli bahis severler, Kazandıran İddia Yorumları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi, Premier Lig ve Süper Lig derken zengin bir hafta içi fikstürüyle karşınızdayım. on altı, on yedi ve on sekiz Mayıs bültenlerinden seçtiğim maçları sizlerle paylaşmadan önce videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın. Değerli yorumlarıyla kanala destek olan abonelerime teşekkür ederim ve daha da fazla uzatmadan maçlara geçelim. İlk maçımız salı akşamı saat yirmide oynanacak olan İstanbulspor Galatasaray karşılaşması. İstanbulspor son dönemlerde aldığı kritik puanlarla muhtemelen ligde kalacak gibi duruyor ve artık mutlak galibiyet ihtiyacı yerine beraberlikler de İstanbulspor'un işine yarayacaktır. Galatasaray ise maçlarında maç önü tahminlerle kazanması en zor takım bana göre. Oranlar asla riski karşılamıyor ve tam bir canlı bahis takımı bana göre. Bu maçta dört beş farklı Galatasaray galibiyetine kimse şaşırmaz. Beraberliğin işe yaradığı İstanbulspor ise son derece katı bir savunma ile birlikte oyunu soğutma, maça sertlik katma gibi planlarla golü geciktirirse veya maçı kısırlaştırırsa en azından ben şaşırmam. Bütün bahislere, baremlere ve oranlara baktım. Maç önü tercih edebileceğim sadece bir kırk oranı ile on buçuk üst korner bahsini belirledim. Ancak bu maçı canlıdan takip edip gidişata göre bahis almakta fayda olacaktır. Salı akşamı diğer maçımız ise Şampiyonlar Ligi yarı final rövanş karşılaşmasında Inter ile Milan karşılaşması. İlk maça çok hızlı başlayan Inter maçı iki sıfır aldı ve büyük avantaj elde etti. Bu da yetmezmiş gibi Bennacer de bu maçta sakatlanarak oyundan çıktı. Leao'nun yokluğu Milan'ı hücumda çok etkiledi bu maçta ve rövanş için durumu hala belirsiz. Bu maçın senaryosunda ise Milan'ın saldırmaktan başka şansı yok ve Simone Inzaghi mümkün mertebe oyunun hızlanmasını engelleyip orta sahayı sert tutmak isteyecektir. Kadro kalitesi olarak Inter rakibinin önünde. Ancak Milan'da da Giroud, Theo Hernandez, Sandro Tonali ve eğer oynarsa özellikle Leao gibi maç çevirecek oyuncular da bulunuyor. Büyük bir taktik savaş olacağını düşünüyorum maçta. Milan bir şekilde mutlaka gol bulacaktır. bir bir ihtimali var. iki sıfır bitip uzama ihtimali de bana göre var. Her iki tarafa da iki bir galibiyet yine ihtimaller dahilinde görüyorum ve bir yetmiş sekiz oranıyla iki üç gol bu maç için tercihim. Ancak hafta içi maçları için ayrılan kasamızın salı günü çok küçük bir miktarını kullanmak daha sağlıklı. Çünkü adeta salı gününden tüm kasaları boşaltıp çarşamba ve perşembe maçlarına kasada para kalmasını istemeyen bir fikstür gibi geliyor bana. Çarşamba gününe geçelim. Saat yirmide Fatih Karagümrük Adana Demirspor'u ağırlayacak. Karagümrük Antalyaspor mağlubiyetinin ardından haftayı bay geçti ve Andrea Pirlo vatandaşı Montella'ya karşı hazırlanmak için yeterli vakit buldu. Ancak Pirlo'yu zorlayacak şöyle bir sıkıntı var. Orta sahada Bertolacci sarı kart cezası ve Ricci'nin de sakatlığı bulunuyor.
Orta sahada Adana Demirspor'un üstünlük kuracağı bir maç bekliyorum. Oyun stillerine bakarsak iki takım da geçiş hücumlarını çok iyi ve hızlı kullanıyor. Ancak iki takımın da duran top savunmasında ciddi zafiyetleri var. Bu maç için de açılan oranlar çok düşük ve hedefsiz iki takımın maçında açılan düşük oranlar her zaman iki kez sorgulanmalı. Bültendeki sıkıntılı üç maçtan biri olarak görüyorum ancak maç önü olarak bir yetmiş üç oranıyla üç buçuk gol üstü denemesi yapacağım. Ayrıca canlıdan mutlaka takip edeceğim bir maç. Bu maçtan asıl paranın canlıdan kazanılacağını düşünüyorum. Gelelim haftanın en beklenen maçına. Manchester City bir birin rövanşında Etihad Stadyumunda Real Madrid'i Şampiyonlar Ligi yarı final rövanş karşılaşmasında konuk edecek. İlk maç son derece keyifli ve tempolu geçmişti. Benzema ve Haaland'ın görece etkisiz olduğu maçta bana göre Vinicius ve De Bruyne çok çok etkiliydi. Bu maçta ise santraforlara daha büyük iş düşeceğini düşünüyorum. Geçen sezonki maç kadar olmasa da bu maçtan gol beklentim yüksek. Bu tarz maçlarda hele ki yarı final aşamasında ve baştan sona mükemmel diyebileceğimiz kadroların karşılaşmasında aşırı sayıda pozisyon beklemek gerçekçi olmaz. Ancak bu takımlar girdikleri pozisyonlarda gol bulma becerisi çok yüksek olan takımlar ve bu maçta da en ufak şansı değerlendireceklerini düşünüyorum. City içeride ve çok formda, bununla beraber artık Şampiyonlar Ligi'ni çok istiyorlar ve benim de favori olarak gördüğüm takım açıkçası. Ancak karşılarında bu kupanın beyi var ve her an her saniye maçı değiştirebilecek tecrübe ve yeteneklere sahipler. Çok keyifli bir maç bekliyorum. Ana tercihim bir kırk iki oranıyla iki buçuk gol üstü. Ayrıca üç sıfır gibi bir beklentim iki taraftan da olmadığı için bir kırk altı oranıyla iki buçuk üst ve karşılıklı gol var da değerlendireceğim. Riski arttırmak için ise iki on sekiz oranıyla üç buçuk gol üstünde çerezlik olarak değerlendireceğim. iki iki skor beklentim var bu maçta. Perşembe gününe geçelim. Ligimizde Fenerbahçe Trabzonspor'u ağırlayacak. Fenerbahçe yine kazanmak zorunda olduğu bir maçı kazanamadı ve ligin son dönemlerinde öne geçtiği maçlarda çok sayıda puan kaybetti. Öncesinde geriden gelip kazandığı da çok maç oldu ve bu sezonun geneline baktığımızda son derece dengesiz bir görüntü verdiler. Bunun da başlıca sebebini Arda Güler, Ferdi Kadıoğlu ve Enner Valencia dışında istikrarlı ve takımın ortalama yetenek seviyesinin üzerinde başka hiçbir futbolcunun bulunmaması olarak görüyorum. Trabzonspor ise sezonun ortasından itibaren tamamen dağılmış durumda ve şu anki kadronun büyük bir bölümü seneye burada olmayacağını biliyor. Bu da ciddi bir konsantrasyon ve performans kaybını beraberinde getiriyor. Trabzonspor'da bu maçta Bakasetas olmayacak ve Siopis'in durumu da şüpheli. Bence maçtaki en büyük belirleyici unsur olacaktır Siopis'in durumu. Eğer olmazsa Trabzon orta sahasında sertlikten eser göremeyiz ve Fenerbahçe geçiş oyunlarıyla rakip kaleye çok kolay gidecektir. Eğer Siopis olursa Trabzonspor'da orta sahadaki bağlantı oyunuyla Fenerbahçe'nin kolay geçilebilen orta sahasına üstünlük kuracaktır. Bununla beraber Bjelica ilk kez bir büyük maça çıkacak ve hem yönetimin hem de camianın güven oyunu almak isteyecektir. Öte yandan Jesus ise artık bir zahmet bir büyük maçta galibiyet alayım diye sahaya çıkacaktır. Artık her ne kadar şampiyonluk şansı kalmadı denilebilecek kadar az ihtimalli olsa da.
Ben keyifli ve bol gollü bir maç bekliyorum. bir kırk iki oranıyla iki buçuk gol üstü ana tercihim. iki on beş oranıyla üç buçuk gol üstünde alternatif olarak değerlendireceğim. Perşembe akşamı saat yirmi bir otuzda İngiltere Premier Ligi'nde oynanacak olan Newcastle United Brighton maçına geçelim. Newcastle Şampiyonlar Ligi'ne katılmak için puan kaybı yapmamak zorunda. Çünkü aşağıdan gelen Liverpool çok formda ve sırtlan gibi Newcastle veya Manchester United'ın puan kaybını kolluyorlar. Leeds deplasmanında iki puan bırakarak artık kalan üç maçını kayıpsız geçmek istiyor Newcastle. Brighton ise hafta sonunda söylediğim gibi De Zerbi etkisini fazlasıyla gördü. Bizim öngöremediğimiz ise Arsenal'in bu kadar pasif kalması olmuştu. De Zerbi yine iddialı bir takımın deplasmanına gidiyor ve az da olsa Avrupa Kupası ihtimali bulunuyor. Kısacası Roberto De Zerbi için yine bir ismini konuşturma maçı ve ben Brighton'dan gol bekliyorum. İç sahada Newcastle'da boş geçmez diye düşünüyorum ve bir otuz yedi oranıyla karşılıklı gol var tercih ettim. Perşembe günü bir sıfırın rövanşında Leverkusen'in Roma'yı ağırlayacağı karşılaşmaya geçelim. Leverkusen tempolu maçlarda sonuca gidebilen ve rakip savunmayı önde yakalayıp saniyeler içinde Diaby önderliğinde cezayı kesmeyi seven bir takım. Ancak organize ve katı savunmalara karşı bu sezon skor bulmakta çok büyük sıkıntı yaşadılar. Karşılarında ise bir sıfırın avantajıyla Almanya'ya gelen ve her fırsatta maçı soğutmaya çalışıp muhtemelen oyunu germeye çalışan bir Roma olacak sahada. Ve maçtaki en büyük fark bu tarz organizasyonların kurdu olan Mourinho olacak. Mourinho'nun bu maçta nasıl bir planla sahaya çıkacağını futbolla ilgilenen az çok herkes tahmin edebilir. Tabii ki maç içinde öngörülemeyen olaylar olması da muhtemel her zaman. Kırmızı kart veya erken bir gol gibi. Ancak tabii ki bu senaryoları dışarıda bırakarak yorumlamamız gerekiyor. Fakat bir noktayı da atlamamakta fayda var. Mourinho'nun karşısında Real Madrid'den öğrencisi Xabi Alonso olacak. Ancak Real Madrid'deki Mourinho ile şu anki Mourinho arasında tercih ettiği oyun açısından dağlar kadar fark olduğu da bir gerçek. Ben oranlar düşmeden Roma'nın tur atlar bahsini kaçırmak istemiyorum açıkçası. bir otuz dört oranıyla Roma tur atlar bahsini cebime koymak istiyorum. Mourinho'nun galibiyetle geldiği yarı final rövanş maçında turu vermesi bence çok zor bir ihtimal. Ayrıca Roma'nın doksan dakikayı kaybetmeyeceği görüşündeyim. bir elli beş oranıyla Roma kaybetmezi de yine deneyeceğim. Videonun son maçına geçelim. Basel Fiorentina'yı ağırlayacak. Basel bu sezon iç saha ve dış sahada apayrı iki oyun tercih ediyor. İçerideki maçları çok daha keyifli olurken deplasmanda tam bir atıp yatayım takımı. İlk maçı iki bir kazandılar ancak oyun olarak Fiorentina'yı yendiler diyemeyeceğim açıkçası. Galibiyetlerinde inanılmaz bir bireysel yetenek etkisi vardı. Fiorentina ise hem kadro açısından hem de Vincenzo Italiano'nun oyun mentalitesi açısından bu maça sakin ancak aklında sürekli golü hayal ederek çıkacaktır. Basel ise iç sahada taraftar desteğiyle beraber etkili hücumlar yapabiliyor. Maçta en az üç gol bekliyorum ve bir elli iki oranıyla iki buçuk gol üstü tercih ettim.
Bir videomuzun daha sonuna geldik sevgili dostlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kazandıran İddia Yorumları kanalıyla kazanmaya ve kazandırmaya devam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.